Arkadaşlar, sizlere alüminyum düdüklü tencerenin nasıl kullanacağınızı tarif edeceğim. Tabii ki ev hanımlar bilir bunu kullanmayı. Fakat düdüklüyle alakası olmayan, bu zamana kadar kullanmamış arkadaşlara birkaç pratik, kolay, emniyetli bilgiler vermek istiyorum. Ben bu işin e, aşçısıyım. Yıllardan beri bu işi yapıyorum. Tecrübelerimi paylaşmak istiyorum. İlk önce ne yemek yapacaksak düdüklümüzde içine onu koyuyoruz. Düdüklümüz bu arada on sekiz litre. Düdüklümüz dört litreden otuz litreye kadar düdüklülerimiz e, bulunuyor. Biz bunların hepsinden kullandık. En büyükleri kullanmıyoruz. Daha çok tehlikesi olduğu için. Ürünümüzün içine ne koyacaksak? Tavuk, mercimek ne pişireceksek. Ürünümüzü buraya kadar suyunu koyuyoruz. Malzeme buraya kadar geliyor. Arada fark olacak şu kadar yaklaşık. E, bunu dikkate göz önüne almak lazım. Dükkanın e, şöyle bir düdüklümüzün kapağı var. Kapağımızın bildiğiniz standart kapağı. Lastiğimiz bu. Lastiğimize dikkat edeceğimiz olay şu. Şuralarda yemek kırıntısı, herhangi bir ufak kırıntılar olmama lazım, olmaması lazım. Ve lastiğimizin buraları temiz olması lazım. Buna dikkat etmemiz lazım. Oturmayı da oturmasında bu şekilde düzgünce oturtmamız lazım. Şu arayı dikkatlice bakmamız gerekiyor. Bu şekilde oturmaya diyelim ki içindeki su kaynadı. Üzerindeki mercimeğin posası olsun. Ne yemek yaparsanız yapın. Üzerindekini muhakkak ve muhakkak üzerindeki köpüğü almamız gerekiyor. Biraz beş dakikada içindeki su kaynasın, köpüğünü alalım. Köpüğünü almadan katiyen ağzını kapaklamayalım. Kapaklama yaparken de bunu tamamen oturtuyorsunuz. Bakın basit zaten. Şöyle üzerine oturttuk mu hafif üzerine bastırıyorsunuz. Şöyle döndürüyorsunuz. Bakın şöyle döndürüyorsunuz. Burası tamamıyla eşit olması gerekiyor. Bir tane de kafamız var. İçindeki suyun kaynadıktan sonra zaten buradan buhar çıkar. Ha, bu arada bir şey daha unuttum. Bunu kapatmadan önce şurada delik açık olup olmadığını şöyle gözlemlerseniz içine karşıyı görecek şekilde gözlemleyin, öyle takın. Sakın ve sakın kapağa bakmadan, buranın deliğin açık olup olmadığını bakmadan kapaklamayın. Dediğim gibi bu şekilde kapaklıyoruz ve şuranın eşit olmasına dikkat edin. Ve bunu kafayı buraya takıyoruz. Yaklaşık içindeki su kaynaması ve ağzını kapatması basınç şekli beş dakika sonra basınç yapar. Ne yapacaksanız yapın. Örnek işte kuru fasulye yapsanız en fazla üç dakika pişme süresi. E, Mercimeği koyarsanız yirmi dakikada tamamıyla pişme süresi. E, Bunun yanında nohut koyarsanız da beş dakikada pişme süresi vardır. Basittir. Kullanım kolaydır. Düdüklünün örnek biz başta suyu koyduk. Böyle fokur fokur kaynattıktan sonra ağzını kapakladıktan sonra altını bu şekilde kısıyoruz. Bu şekilde e, Ateşi alev verdiriyorsunuz. Daha sonra örnek mercimek veriyorsanız bu şekilde. Örnek kuru fasulye veriyorsanız bu şekilde. Daha da kısık pişmesi sizin için bir emniyettir. Ee, arkadaşlar örnek e, çok verdiniz, unuttunuz, gittiniz. Bu sizin için bir tehlikedir. Piştikten sonra altını kapatıyorsunuz. Ee, bunun süresini ayarlıyorsunuz. Kapattıktan sonra burada bir on beş yirmi dakika bekliyor. Soğuyor. Daha sonra eğer hızlıca hızlandırmak istiyorsanız, bir saat ben beklemem işim var diyorsanız hemen buraya geliyorsunuz. Örnek burayı e, suyu açıyorsunuz. Soğuk suya veriyorsunuz. Bir müddet sonra gezdirdikten sonra bu soğumaya geliyor ve hafif hafif bunu kaldırıyorsunuz. Baktığınız içinde hala hava var. Biraz daha suluyorsunuz. Oysa kaldırıyorsunuz ve açıyorsunuz. Diyeceklerim bu kadar. Bu şekilde yaptıktan sonra herhangi bir düdüklüde patlama riski olmaz. Dediğim gibi altına dikkat edin. Havasını, altını gazını fazla açmayın. Diyeceklerim bu kadar. Mutlu kalın.